Mersin'de sahte paraları piyasaya sürdükleri iddia edilen şahıslara yönelik gerçekleştirilen şafak operasyonunda dokuz şüpheli gözaltına alındı. Şahısların yaklaşık altı yüz bin lira sahte parayı piyasaya sürdükleri belirlenirken, sahte paraların bazılarını banka A T M'lerinin bile ayırt edemediği ortaya çıktı. İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri piyasaya sahte para süren şahısları takibe aldı. Yaklaşık altı ay boyunca şahısları takip eden ekipler on altı şüpheliyi belirledi. Çalışmalarda zanlıların sahte paranın anlaşılmaması için genellikle iş yerlerinin yoğun çalışma saatlerine denk gelen zamanlarda alışveriş yaptıkları, düşük bedelli ürün alarak yüzlük ve iki yüzlük sahte banknotla ödemede bulundukları tespit edildi. Yaklaşık altı ay süren teknik ve fiziki takip sonucu on altı dolandırıcılık zanlıların kimliği tespit edildi. Şüphelilerin yakalanmasına yönelik eş zamanlı operasyon düzenlendi. Şafak vakti drone destekli başlatılan operasyona yaklaşık yüz elli polis katıldı. Mersin Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde belirlenen adreslere eş zamanlı şafak operasyonu yapan ekipler dokuz şüpheliyi gözaltına aldı. Şahısların adreslerinde yapılan aramalarda ise çok miktarda sahte para ele geçirildi. Şahısların yaklaşık altı yüz bin lira sahte parayı piyasaya sürdükleri belirlenirken, sahte paraların bazılarını banka A T M'lerinin bile ayırt edemediği ortaya çıktı. Özel harekat polisleri baskın yapılan adreslerdeki sokakların girişinde uzun namlulu silahlarla güvenlik önlemi aldı. Gözaltına alınan şahıslar işlemleri yapılmak üzere emniyete götürülürken adreslerinde bulunamayan yedi kişi yakalama çalışmaları devam ediyor.